Kibariye'nin eşi Ali Küçükbalçık'ın geçtiğimiz günlerde tatil yaptığı otelde bir kadınla el ele yürürken görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerin ardından Kibariye'den aldatma açıklaması geldi. Ünlü şarkıcı Uçan Kuş TV'de yayınlanan görüntülerin ardından programa telefonla bağlanarak şu açıklamayı yaptı. Ben gözümle görmedim. Belki iş arkadaşıdır. Günaha giremem. Gözümle görürsem öyle inanırım. Görüntülerdeki o mu bilmiyorum. Görüntüler çok net değil, bilemiyorum. Genel konuşacağım, yanlış anlaşılmasın. Bütün erkekler eşlerini aldatıyor. Tabii ki bu görüntüleri Ali'ye soracağım. Ali evine çok bağlıdır. Ama bunu gözümle görürsem işler değişir. Bana orijinal delil lazım. Ben gözümle görmediğim sürece inanmam. Bu yuvayı 24 sene boyunca ayakta tuttum. Bilmem neler içinde yuvamı yıkamam. Kibariye ile Ali Küçükbalçık çifti şimdiye kadar aldatma ve affetme iddialarıyla birçok kez gündeme gelmişti. Kibariye daha önce de eşini korumuş ve bir günlük kaçamak için boşanmam, şimdilik kofti bir durum yok, önemli olan sağlığımız demişti. Kibariye ve eşi arasında benzer bir durum geçmişte de yaşanmıştı. Kibariye'nin eşi Ali Küçükbalçık yine başka kadınlarla görüntülenmişti. Sürekli Kibariye'yi aldattığı iddialarıyla gündeme gelen Ali Küçükbalçık'ın uslanmaya pek niyeti yok gibi görünüyordu. Ali Küçükbalçık geçmişte Yeşilköy'deki bir mekanda iki kadınla buluşmuştu. Yanındaki kadınlarla saatlerce oturup sohbet eden Ali Küçükbalçık, görüntülenmemek için mekanın en arka kısmını tercih etmişti. Kibariye'nin eşi yakalandığından haberi olmadığı için gece sonunda mekandan kızlarla ayrı ayrı çıkmıştı. Kibariye ve kendisinden 19 yaş küçük eşi olan Ali Küçükbalçık son zamanlarda en çok konuşulan isimler arasında yer alıyor. Geçmişte boşanacakları dedikoduları çıkan ve eşi Kibariye'yi aldattığı ortaya çıkan Küçükbalçık'ın arkasında duran usta sanatçı eşine güvendiğini ifade etmişti. Daha önce kendisini aldatan eşini affeden Kibariye'nin kocası Ali Küçükbalçık yine kaçamak yaparken görüntülenmişti.